Tekrardan merhabalar, sayfama ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere restoranlarda, lokantalarda yediğimiz o tadı damağımızdan gitmeyen mercimek çorbasından hazırladım. Buyurun yapılışına geçelim. Çorbam için bir buçuk su bardağı kırmızı mercimek kullanıyorum. Mercimeklerin çok iyi yıkanması önemli. Ee, o e, koyu renk suyu çıkana kadar, suyu berraklaşana kadar mercimekleri birkaç tur güzelce yıkayalım. Çorbayı hazırlayacağım. Tencereyi ocağa alıyorum. Altını açıyorum. Üzerine bir dolu yemek kaşığı tereyağını aldım ve erittim. Tereyağı yerine üç dört yemek kaşığı sıvı yağ ile de yapabilirsiniz. Hemen kırmızı mercimekleri yağın üzerine ekliyorum ve birkaç dakika mercimekleri güzelce kavuruyorum. Mercimeklerin de güzelce kavrulması bu aşamada önemli. Mercimeğin de kendi renginin çıkması için mutlaka iki üç dakika kavurmaya özen gösterin. Kavurduğum mercimeğin üzerine bir dolu yemek kaşığı un ekliyorum ve bir çay kaşığı zerdeçal ekleyip bir iki dakikada bu şekilde kavuruyorum. Unun kokusu çıkana kadar, zerdeçal rengini verene kadar kavurdum. Şimdi bir litre kettle'da kaynayan suyu ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz ekledim. Tuzunu ve baharatlarını damak tadınıza göre artırıp azaltabilir, çıkartıp ekleyebilirsiniz. Şimdi kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte mercimekler yumuşayıp yarılana kadar on beş yirmi dakika gibi bir sürede bu kıvama geliyor. Bu şekilde pişirdim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar blenderdan geçirelim çorbamızı. Tarifte kullandığım malzemeleri de videonun altına mutlaka ekliyorum. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Tabii bu su yeterli değildi. Yine kenarda kaynayan sudan e, çorbaya ilave ediyorum. Buraya iki litre su kullanmış oldum. Siz kıvamına göre suyunu ayarlarsınız. Artık çorbamız hazır. Birkaç dakikada bu şekilde kaynadıktan sonra gördüğünüz gibi pürüzsüz kıvamda mis gibi çorba oldu. Çorbanın üzerine şöyle bir toz biber yakıp dökmek istedim. Bir tatlı kaşığı tereyağını eritiyorum. Bir çay kaşığı kadar toz kırmızı biberi ekleyip şöyle yağda kavurduktan sonra çorbanın üzerine ekliyorum. Dilerseniz nane de ekleyebilirsiniz. İşte bu kadar, gerçekten bu kadar az malzemeyle bu kadar lezzetli olması çok enteresan. Bizim evin en sevilen çorbalarından bir tanesi. Her misafir geldiğinde de yaptığım çorbalardan birisi. Rengiyle, kıvamıyla, tadıyla gerçekten dışarıda yediklerinizden kat kat daha da güzel, öyle söyleyeyim. Şu şekilde servis tabağına da alıyorum.
Bu çorbayı bu şekilde mutlaka deneyin. Tavsiye ediyorum sizlere de. E ben bugünlük videomun sonuna geldim. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.